gözlerini düşünüyorum. O içinde kaybolup gittiğim, o ilk kalbimden vurulduğum gözlerine. Sanki ucu bucağı olmayan, alabildiğine engin, alabildiğine derin bir denize dalmak gibi. Öyle kaybolup gidiyorum gözlerinde. Sanki, sanki ölüp de yeniden doğmak gibi. Hani boğulsam sularında, al çekmeyecek gibi gülüşünü düşünüyorum o gamzeli tebessümünü o utangaç ve aziz bakışını sanki çok ağlamışım da hıçkırıklar düğümlemiş boğazıma damla damla teselli eder gibi öyle düşüyorsun yüreğime şefkat dolu yüreğinle Sarıp kuşatıyor tüm bedenimi İşte öyle hesapsızca Düşünmeden hiçbir şeyi Yüreğim dolu dizgin Seviyorum işte seni Ah sevdiğim Hüznüm Kederim Oh hiç dokunamadığım ellerini seviyorum seni Hani ellerim üşümüş de Ellerini arıyor sanki ellere Dokunsam parmaklarına Sanki cehennem yıkılacak üstüme Sanki bir ömür Sana mühürlenmiş yüreğim Öyle masum ve temiz Öyle günahsız seviyorum seni Yârim Sesin düşüyor gönlüme Hani çok susarsın da Yakıp kavurur o susuzluk insanı İşte öyle susuyorum sesine Öyle bir seslen ki bana Yüreğime değsin yüreğin Zaman ve mesafeler utansın İmkansızlıklar, çaresizlikler Çekilsin yollarımızdan Susarak seviyorum seni. Sanki mecali kalmayan bir kötürüm gibi yıllarca öylece gönlüme düşmeni beklemişim sanki. Öylece ansızın fark etmeden hiçbir şeyi usulca ve sessizce sana tutulmuş sana vurulmuş yüreği sana vurulmuş yüreği